Merhaba sevgili akrepler. Bugün 5 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Bugünü eşinize ayırabilir, kendisiyle çeşitli ortamlarda keyifli vakit geçirebilirsiniz. Romantik bir akşam yemeği ikinizi de çok memnun edecektir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 5 Temmuz Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu İkizler Burcu'nda ilerlemeye devam edecek. İletişimin öne çıktığı bir günde olacağız. Sabah erken saatlerde Ay-Venüs arasında sekstil açı ilişkilerimize ve sosyal faaliyetlerimize olumlu olarak yansıyabilir. Sanatsal faaliyetler, yaratıcı çalışmalar, sosyal ilişkiler, özellikle bayanlarla olan ilişkilerde daha olumlu sonuçlar alabiliriz. Bunun yanı sıra güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar için de verimli olacak bir gündeyiz. Öğleden sonra Ay-Uranüs arasında da sekstil bir açı söz konusu olacak. Bu da ani, beklenmedik sürpriz gelişmeler yaratabilir. Kısa seyahatler, misafirler, tanışmalar, güzel haberler, sürpriz haberler gün içerisinde etkili olabilir. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.